Evet arkadaşlar selam, ben Muhammed Eyüp. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne oynayacağız? P U B G Mobile, şöyle şunu açayım. P U B G Mobile oynayacağız. Sizinle birlikte dur şu görevden de şunu al. Hemen maçımıza başlayalım. İnşallah güzel bir video olur. Sizin açınızdan da kendim açımdan da. İnşallah videoyu doya doya izlersiniz. Arkadaşlar dün dün e, evde değildim. Evde değildim derken çok yani geç eve geldim. beş ya da altı gibi eve geldiğim için video çekemedim maalesef ki. Kusura bakmayın. Lan beceri seçimi mi gelmiş yine? I Q. İyi o zaman. Ben nereye atlasam ki? Kardeşim. Şimdi acaba buraya mı atlasam şimdi? Hani kimse atlamaz ya. Ben buraya atlayacağım. Aynen. Oraya atlamak daha iyi olur. Beceri seçimi kara borsa mı yapsam ne? Bir saniye arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar, küçük bir sıkıntı oldu. Birisi beni aradı. Şimdi nereye atlayacak? Şimdi buraya da bir ton kişi atlar ama korkum yok, ben buraya atlayacağım. <laughs> Çünkü hani uzak ya, hani ben her zaman bu taktiği kullanıyorum. Neden ben takip ettiğim? Kardeşim ben seni takip etmek, ben takip etmek istemiyorum. Siz de buraya atlarsanız daha kolay olur tabii. Ha, Pochinki'ye mi atlayacaksın harbiden? Kankim Pochinki'ye atlama. Gel seninle dinozor yerleşkesine atlayalım.
Number two, don't follow me. Number two, don't follow me.
Ne diyorsun kardeş? Neyse. Ben şuraya doğru atlayışa geçtim. Zor olacak ama yetişmeye çalışacağım. Şuradan da kontrolümü ediyorum. Olmasa şuradaki yola mola düşmeyi hedefliyorum ya. Olmasa da benim bir planım var arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir şeycik olmaz. Şu an feci baya yaklaştık. Hadi birazcık daha bir ya. yedi yüz metre yedi yüz metre olmaz ya. Haga be. Düşündüğüm gibi olmadı maalesef arkadaşlar. İnşallah fazla kişi atlamamıştır. Ee, şimdi biz hapı yuttuk. Yetişemedik arkadaşlar maalesef ki. O yüzden nereye atlayacağız? Buraya atlayacağız. Mecburi. Çünkü yetişemedik. Kusura bakmayın, yetişemedik. Yetişmeyi düşündüm. Yetişemedim ama yine de iyi yere geldik ya. Burası da iyi. A Q.
Direkt şuradan loot. Oo, direkt D P. Çok iyi. Yok, beş elli altı şu an işimize yaramaz. Eh, düşündüğüm gibi çıkmadı da neyse. Şöyle biraz şuralara lootlayalım. Şu dürbünü tamam, o, o da olur. Arkadaşlar bu arada P U B G'de kaç parmak oynuyorsunuz lütfen yorumları yazın. Ben şey oynuyorum yani üç parmak. üç parmak, bazen dört parmak çıkıyor ama çoğunlukla derseniz dört parmak. üç parmak da güzel oluyor ya. üç parmak da bayağı rahatlatıyor. Adam var gördüğünüz gibi şurada. Şunu halletmem lazım. Güzel. Şimdi de pat diye birisi çıkıyormuş karşıma. Dur lan şu, şu skarı alayım da şöyle o adam bitireceğim şimdi. Neredeymiş bizim afacan? Ona da baş. Dur, şunun ayak sesi geliyor. Şurada bir yerde olması lazım. Nereye kaçtı lan bu? Şuraya mı kaçtın oğlum sen? Sen neredesin? Aman çok da umurumda. Oo, bayağı iyi bir şeyler çıktı bu arada. Üf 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 üf, loot'a bak A Q. E tabi o yerde olsam daha iyi olurdu da. Sıkar kalsın yani A K M A K. Oo, S K S. S K S'yi tercih ederim ya. Uzaktan iyidir. A Q benim adam kayboldu. Neyse boşver. Loot'umuzu ananı. Sen, a, gördüm adamı. Gel kardeşim gel sen gel. Hmm, harbiden görmeden. Aa, bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Güzel. Kardeşim. Sen nereye birader? Şimdi o sırada buna arkadaşlar şöyle bin kişilik. Tamam, burada molotov kokteylini alırım. Başka bir şey almam. Ben gereksiz şeyler almıyorum. Ee, burada eh, bunları al alırsın. Güzel loot var adamda. İlk yardım kiti alırım. Molotov kokteylin. Şu doksanlık mermi alabildiğim kadar. Tam yeterli bu bana. Yani şunu bir mermisini doldurdum. Sonra tekrar yedi. Oo, burada bomba bomba varmış lan. Şunu da mermisini doldur.
Sizi dinozor ilişkisine gitsem mi? Yok ya, ben bu parkuru yapacağım. Şimdi kim gitmeye hedefliyorum. Bir de alanın içinde miyiz? Tam alanın içini seçmiş ya. Bir de orası da çok kötü noktaymış ya. Dur ya, şu el bombasını alacağım ben. Ama biraz mermi alayım. Şu adamda vardı. Şu güzel adamda vardı. otuz dörtlük mermiyi alıyorum. Şu gereksiz şeyleri şunu bırak, şunu bırak. Şu enerji içeceği kalsın. Şunun burada ne işi var? Palayı zaten kullanmıyorum A Q. Sis bombası kalsın. Tamam ya. Baş bu. Oo, bayağı kaplıyormuş. Şimdi benim ne öldüreceğimi çok iyi biliyorsunuz. Hangisini öldürsem lan? Daha bana gelmeden ölecek büyük ihtimal. Lan öldü lan. Neden bu kadar hızlı mı ölüyor arkadaşlar? Ne oldu lan, düştün mü? <laughs> Bundan alayım. Evcilleştiri. Ama burası da varmış lan. Burayı da unutmuşum. Tamamdır. Startı nereden başladı ya? Oğlum. Şimdi başlayacak fırsat mı ya? Arkadaş, ben niye kontrol edemiyorum bunu? Ben hiç kullanmayı da sevmiyorum bunu. Arkadaşlar P U B G'de I D'nizi yazın, ben size istek atacağım. Hani dün Roblox, e, dün diyorum lan, öbür gün Roblox çekmiştik arkadaşlar. Onun gibi I D'nizi atın. Birlikte oynayacağım sizinle. Sizinle birlikte oynayacağım. Tek istediğim sizden I D'nizi atın. Sizinle birlikte oynayalım. Ne diyorsunuz? Bak, güzel fırsat sundum size. Bir YouTuber'la oynayacaksınız. YouTuber değil, hani benim YouTuber olmam bir şey değiştirmiyor. Hani belki siz benden daha iyi oynuyorsunuz. O da olabilir. Şurada bir yerde ine, insem şu an bir lootuna baksam. İndir beni güzel dinozor. Oğlum şuraya şuraya. Hadi Allah bismillah. Hadi bir M yirmi dört, bir M yirmi dört verir misin diğer sefer gibi? Skan var ama ben... Hadi senin ben vereceğim. Sik. Ben o diğerini halledeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. O kim oluyor? Bana karışıyor. O sırada tek yiyen ben. Tam görmüyorum ki adam nerede adam. Arkadan mı sıktı, önden mi sıktı? Göremiyorum ki, neyse. Sen bir gel kardeş. Gördüm. Şu evde bir yerde herhalde. Şöyle bir uçayım. Adam nerede ki? Bir indirsene beni.
Adam nerede A Q? Bir şuraya bomba fırlasın. Burada loot var. Bunun, bunun burada ne işi var? Onun orada ne? Dürbünüm çok, çok kötü ya. Dürbün çıkması lazım. Ha şu iki x şuraya bağlı. Bir şey yok. Ben fazla bir şey göremedim açıkçası. Ben beni dinozor yerleşkesine uçayım mı lan bir kere? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bir kere uçup geleyim mi? Yok ya oğlum, alan orada var. Oyunda da yavaş yavaş az kişi ölüyor. Normalde bu vakitte e, tabi video dışı bunlar. elli kişi, hatta böyle bir şey olmuştu, otuz kişi süren mi var onu yok. Yani süren var sandım. Süren varsa da ne olmuş ki ya? Ha, şuraya bir insem. Loot mut. Aynen. Loot çıkıyordu şurada. Dinozor. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır. Sakın. Sakın böyle bir şey olmasın sakın. Hayır ya abi ya. Böyle, bu, bu olacak şey mi şimdi ya? Bir tane ara araba bulmam lazım benim şu yoldan. Ay, bu olacak şey mi ya? O olduğu şeye bak ya. Ha, benim hatam da çoğunlukla. Kim yolda bir tane araba, yolda bir tane araba bulmam lazım. Ben şuraya da bir bakayım. Kimse görünmüyor. Ya buralarda araba çıkmaz. O ne lan? Orada bir şey var. Ya araba ya da bir araba park edilmiş. Yavaş yavaş oraya gidiyorum. Orada bir şey var. Tam şurada. Aynen. Oraya bir alacağım, sonra di di dinozorumu alacağım abi. Bu olacak iş mi ya? Benim, benim hatam. Ben kabulleneyim ilk önce. Neredeydi lan? Kaybettim. İşte bu! Canavar kamyon. Canavar kamyon. Şimdi di dinozorun oraya gideceğiz. Aa, burada da araba varmış. Ama canavar kamyon daha iyi. Lan gözümün önünde araba varmış, ben görmemişim. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Oğlum arkana bak biraz. Biraz arkana bak, birazcık birazcık arkana bak. Bu ses nereden geliyor bir bak. Hı. İlk yanım kitini alabiliyorsam alayım. Molotov kokteylini al alamıyorsam alamıyorum o zaman. Burada birisi mi var ki öyle bir şey yaptı ya? Ama insan da bir bakar yani arkasında birisi var mı diye. Loot'umuzu yapsak mı? Ay pardon. Alanda geliyor ki. Şu, şu bizim şu bizim dinozoru alalım da. Olmazsa canavar kamyonla da idare eder. Canavar kamyon da. Skan var. Adamı tam görmüş değilim. Şöyle arkaya bakayım. Adam şuradan ses geldi. Şurada galiba. Şu çadırın orada mı? Yürüyen var sanki. Yok. Oo, S L R. Ben S L R'yi daha çok kullanmayı seviyorum S K S'den. Niye mermi alıyoruz ki full? Full mermi zaten bana yetiyor. Molotov kokteyl alayım. Adam da iyi loot yapmış ama ya. Adamın da şimdi hakkını... Ben boş veriyorum dinozoru. Ben canavar kamyonla gideceğim. Ehe, ben canavar kamyonum. Kaç tane vardı iki yarım kitim var? Altı tane çüş. Biriktirmişim lan harbiden. Bak şunu bırakırım. Şunu bırakırım. Ağrı kesici kullanmıyorum. Bu kadar lootumla da şimdi birazcık mermi alayım şu adamdan. Sonra artık full mücadele gireceğiz şimdi arkadaşlar. Şu adam. Şu adamdan mermi alayım. Şöyle şu yüzükten verir. Şu iki el bombasını alalım. Şu yüzükten mermimizi al alalım. Tamam yeterli. Artık arkadaşlar görevli, hani siz görev vereceksiniz bana. Öyle ben öyle P U B G videoları da gelecek, merak etmeyin. Çok çok yakında. Doğrusu her an başlayabiliriz ona da. Oğlum. Neyse ben canavar kamyonla gideceğim abi. Canavar kamyonla. Oo, A M R var lan bizimkinden. Hatta ona birlikte mi takılıyor? Ya birlikte de takılmıyor. Birlikte takılsa bir şey derdim. Artık dropları falan. Şimdi haritamıza bakalım. Bir köprüyü geçtikten sonra köprüyü daha geçemedik mi? Acaba kara borsaya baksak ne kadar paramız var? yirmi sekiz. Gerek yok. Tamam, şimdi nereye gidiyoruz alandan? Şuraya doğru dönebilsem.
Dur. Şöyle şimdi etrafı biraz kolaçan edeceğiz. Şu, şu bizimkileri yakalayacağım galiba ben. Aynen o, o tarafa doğru gidiyorlar onlar da. Benzin çok hızlı bitiyor lan. Geldik. Neredeyse geldik. Bakın burada adam çıkar mı be? Çıkmadı. Tamam geldik, alana girdik. Şimdi, şimdi biz bu şimdi benzin arayacağız. Şimdi tam şuraya bir baskın yapalım. Dur. Birazcık daha iyi dürbün olamaz mıydı abi? iki x ne ya Q? Ben şu an full dürbün arayacağım. Dur lan, kara borsayı kurayım. Kara borsa kuracağım seni. İlk önce şunu bir alalım. Şu beleş sandık. A K M. Ben A K M'yi ne yapayım Allah aşkına. Bence ben bir altı x alayım ya. Dur ilk önce şu iki satın alalım. yirmi üç. yirmi üçe de bence bir güzel altı x gelir ya. Aynen altı x alalım. altı x inşallah almışımdır. Yok lan oğlum bir saniye. Lan silah bırakma. Ya silah bırakma ya. Ulan. Lan oğlum. Bak şimdi cama. Bak şunu şuraya alıyorum kardeşim, tamam mı? Tamam, S L R'yi bıraktın mı? Sonra bunu bunu alıyorum. Tamam şimdi bu D P yerine de bırak. Bir altı x'e tadına baktırmadınız ya. Güzel. Burada biraz loot bakalım. En fazla olan kırk yedilik. Al. Tamam şimdi daha iyi ortam. Bakalım burada gelen var mı? Bizim arabamız şuradaydı. Dürbün... Oha yüz seksen M S, M S ne lan? E S oynayabiliyorum en azından.
Aa, bir numara direkt ya. Allah'ım, bir numaranın kili mi çalsam? Yoksa e, şeyini mi çalsam ya? Ben, ben bir numaraya doğru hareket yapıyorum. O, hani o, oralarda çok adam var. O, o yüzden gidiyorum. Yoksa hayatta gitmem onların yanına. Ne iş var onların yanında? Oo, silah sıkıyorlar birbirine. Aa, dinozor yerleşkesi lan burası. O yüzden bu kadar. Lan T-Rex var lan burada. Kimin lan bu T-Rex? Gördüm adamı. Uy. Adamın galiba az canı varmış. Gitti. Bu bir. Aga bu bir. Güzel. Adam var ama nereden bilmiyorum. Lan oğlum beni niye? Beni almadın. Bir numara beni almadın. İki numarada o T-Rex ezilen adamı. Sıkan var. Şuradan. Bir bulsam, elime geçirsem senin ben var ya. Buradaymış ya adam. Kim ateş ediyor lan? A Q adamı mahvetti. İndir beni. A Q ya. Abi sen niye alıyorsun? Senin zaten loot'unu ya. <laughs> Heh, gelen var sandım. Şimdi ben böyle bir şey yapacağım. Şu ikisi bırakıp. Oğlum beni... A Q beni niye almıyorsun? Beni al. Beni, beni anlamıyor mu? Ha, beni almaya gel. Allah'ım yarabbim ya. dört x'imiz güzel. Sekmiyor. dört x zaten D P en güzeli bence. Tamam, şimdi ben o T-Rex'i çalmaz mıyım? Bekle sen bekle. İlla ki sen o T-Rex'ten ineceksin. Dur sesleneyim buradan. Seslensem mi?
Hah, böyle düşürürüm ben de. Sen, sen beni... Arkadaşlar beni almayanın sonu bu olur. Alacaksın kardeşim. Şu an adam bana sinirle geliyor da. E, düşmemiş daha. Beni alacaksın. Düşürürüm onu. Onu düşürürüm. Ya bir git ya. Ha şuradan silah sesi geliyor lan. Gördüm adamı. Yok. D P ile halledecek bir iş bu. Gitti. Nerede adam? Ben buna sinir oluyorum ha. Vuruyorum adamı kaybediyorum. Neyse alan geliyor. Ben drop'a doğru gidiyorum. A Q. Ben vuruyorum <laughs> adamla şey yapıyor ya. Neyse inşallah bir maçı kazanacağız. Şuradan da silah sesi geliyor. Hani bir numara olduğu yerden. Bir numara onu alır. Boş vereyim ben. O drop inmiş ya buraya ama bizimkiler kesin yüzde on milyon eminim bunu lootlamıştır. Hani yüzde kendimden bile bu kadar emin olmadım. Yani biliyordum. Belki iyi bir şey bırakmışlardır ya. Hı, bu iyi. İşte bu. Bu iyi benim için. En azından bir şey bırakmışlar. Neyse alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. O canavar kamyon niye patlattı ki o? Benimki de bir ölmedi ha. Ananı. Ah öldü benimki. yedi kişi az, çok az bu arada yedi kişi. Acayip az. Oğlum dur artık alan alan dur artık alan dur artık dur dur. Şurada dursun. Abi bir numara da şov estiriyor ama ha. Hmm. Canım bitsin öyle şey yap. Canım bitsin diyorum lan. Şu alana geçeyim öyle. Yok yok. Alana yetişmeden gider canım. O bana sıka. Bana sıkıyor. Galiba şu tepeden sıkıyor. Şimdi alacağım. Bir alana geçip senin işini halledeceğim kardeşim. Bir alana geçeyim hele.
E nerede bu adam? Hı, orada bir şey var. Ha, uçak. <laughs> Dinozor sana uçan dinozor var ya. Çüş ya abi, çüş ya. Bana hiçbir şey bırakmıyorlar ki. Bana da bir şey bırakın kardeş. Ayıp olmuyor mu? Ayıp değil mi lan? Aa, dinozorla birisi geçti lan. Aa, abi çek şunu. Lan drop'a kaçıyor lan bu. Lan bu drop'a gidiyor. O drop benim hakkım lan. Hep çalıyorsunuz lan benden. Yeter lan artık. Çalmayın lan kardeş. Ayıptır, günahtır. Şunu, şunu bir aracını mı çalsam lan acaba? Aracını çalsam şimdi bu mal beni patlatacak. Onda da ona da hak veriyorum yani. İlk on içerisindeyim. Ne yapayım? Drop yerine gidiyorum çünkü... Çünküsü yok. Sadece adam için. Adam belki vardır, uzaktan avlarım. Aa, bu şunu bu. İki numara beni al. Helal lan, beni de aldı. Şu bir numarayı patlatacağım ya. Net birinciyiz bu arada. Net. Eminim. Bu ekibe bak. Oğlum ya bu drop'a mı gidiyor ya? Kankim drop'a git, drop'a. Oo, hem de çok iyi bir alana düşmüş lan. Kankim. Benim hakkım ama. Senin oğlum zaten, zaten, zaten senin loot'un var. Loot'un var. Benim hakkım A Q. Belki güzel bir şey çıkar diye bunu alıyorum. O Groza alırım. Ha, bunu niye aldım lan? D P yerine. Dur lan, şöyle bir hata yaptım. Benim S L R'yi almam lazım. S L R nereye düştü? Lan yere mi düşüyor lan bunlar? Ben S L R'yi şeyle değiştireceğim. Aynen, çok iyi oldu.
Groza'yı ben Groza'yı Groza benim hakkım. Bağırma lan, geliyoruz. Kardeşim bağırmasana, geliyoruz lan. Senin ben. Orada bir şey var, orada bir şey var, orada bir şey var, orada bir şey var. Yeah. Birinciyiz işte bu bebeğim.
We're the best. Watch out.
Yeah. Bak kardeşim şurada adam olsaydı güzel güzel sekmeden vurabilirim bak. Oğlum çok güzel lan silah bu. Bunu da çok iyi kullanıyorum.
Victory belongs to us.
beş tane bombam varmış lan. Oha. Lan bulut da net kazanırdık bu arada. Net demiştim zaten birinciyiz. Neyse ben hızlıca çıkıyorum maçta. Kaç kazan? Artı yirmi falan bekliyorum. Oo, artı kırk altı. Güzel. Adamın kaç kilo var ki? Ne? Oo, yirmi iki varmış lan adamın. Şişe A Q. En düşük ben mi aldım harbiden ya? Çok düşük. Evet arkadaşlar. Şunu da alalım. Hah, o da kart. Çok güzel lan. Şimdi arkadaşlarıma V S atabileceğim. Sonunda V S videosu bugün bile gelebilir. V S videosu. Bugün şu oda kartı var ya bende arkadaşlar. Bakın kaç günlük. Bazen sınır, bazen bir günlük geliyor. Bir günlük arkadaşlarımla V S atacağım. Büyük ihtimalle bunu çekeceğim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.